Merhaba arkadaşlar. Aile Bakanlığı ödemeleri başlattı. Yarın sabahtan itibaren paranızı alabilirsiniz. A T M'lerden iki yüz on altı T L çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yarın sabahtan itibaren yani yirmi altı Temmuz iki bin yirmi iki itibariyle paralarınızı P T T'den çekebilirsiniz. Neydi bu arkadaşlar? Destek ödemeleriydi. Kesintisiz bir şekilde devam ediyor. Aile Bakanlığı tarafından ödemelerin başlatıldığı duyuruldu. P T T'ye gidiyorsunuz. T C kimlik kartı ve faturanız ile başvuruyorsunuz. Zaten adınıza tanımlı paranız çıkıyor. Ödemelerin yüz sekiz T L ile iki yüz on altı T L arasında değişkenlik gösterdiğini belirtelim. Buna göre açıklamada bir iki kişilik hanelere yetmiş beş kilowatt saat yani yüz sekiz lira, üç kişilik hanelere yüz kırk dört lira, dört kişilik hanelere yüz seksen lira, beş ve daha fazla kişilik hanelere iki yüz on altı lira şeklinde belirtildi. Yani bu şekilde arkadaşlar, bu yardımdan yararlanmak isteyenlerin gelir durumu yakından inceleniyor. Yani kaç para olması gerekiyor söyleyelim arkadaşlar. Kişi başına düşen gelirin net asgari ücretin üçte birinden az olması gerektiği belirtildi. Yardımın miktarının bir Temmuz'dan önce bin dört yüz on yedi T L olduğu görüldü. Ancak Temmuz ayında asgari ücret net beş bin beş yüz T L yükseldi. Bununla birlikte bu tutar bin sekiz yüz otuz üç T L'ye çıkmış oldu. Yani arkadaşlar dört kişilik bir ailede gelirin yedi bin üç yüz otuz iki T L'den aşağı olması halinde bu yardımdan yararlanabileceği belirtildi. Ödemeler düzenli bir şekilde yapılıyor. Dediğimiz gibi isteyen vatandaşlar P T T gişelerde kimlik kartı ile ödemelerini alabilirler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.